Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde son söz talebi Sayın Ayhan Barut'un. Sayın Barut buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen değerli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Makina Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi hakkındaki kanunun 7. teklifi üzerine Partimiz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Tam olarak 3 yılını geride bırakan bizim tek adam rejimi olarak adlandırdığımız partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tam bir kaosa yol açmıştır. Ortak akla ihtiyaç duymayan, kafasına göre ne eserse onu yapan, kimsenin uyarılarını, eleştirilerini ve önerilerini dikkate almayan bu yaklaşım telafisi mümkün olmayan zararlara yol açmaktadır. Bu teklif de böyle bir anlayışın ürünüdür. Atalarımız hafızayı beşer nisyan ile malüldür der. Yani insan unutur, unutmak da insanlık halidir elbette. Ama maalesef acı tecrübeler var yaşadığımız. Mesela tank palet fabrikasında olduğu gibi o zaman da söylemiştik, yine de söylüyoruz. Aynı tank palet fabrikası gibi makina kimya endüstrisi de milli ve stratejik bir kurumdur. Katar ile iş tutanlar, Paramount Otel'de ücretsiz konaklayanlar, rant çarkına girip haksız kazanç elde edenler ülkemizin varlıklarına artık göz dikmesin. Unutmayın ki MKE'ye ileri teknoloji gelecek, MKE özelleşmeyecekmiş gibi cümleleri tank palet fabrikası içinde kurdular ama sonunda ne oldu? Akıbetleri SEKA, Tekel, Türk Telekom gibi oldu. Yerli ve milli olduklarını iddia edenler Osmanlı mirası, Cumhuriyet yadigarı kuruluşları bir bir özelleştiriyorlar ve sonrasında satıyorlar. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, hepimizin canının güvencesi, kahraman Mehmetçiğin de canının güvencesi bu kurum için asla ve asla bir şirket statüsü düşünülemez. O şirket meclis denetiminden çıkarılamaz. Ağızlarını her açtıklarında BK diyenlere ve BK diye bağıranlara sesleniyoruz. BK bir hamaset değildir. Ülkemizin ve halkımızın BK'sına sahip çıkmak böyle kuru bir lafla olmaz.
Bugün burada yaptığımız gibi makine kimya endüstrisine sahip çıkmakla olur. Aynı tank palet fabrikasına sahip çıktığımız gibi olur. Bu kurumun ülkemiz için, silahlı kuvvetlerimiz için ne büyük bir öneme haiz olduğunu hepimiz biliyoruz. Yanlışa yanlış demek gerekiyor. Gelin korkmayın, çekinmeyin. Yanlışa izin vermeyin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz stratejik ve güvenlik açısından geleceğine dair endişelerimizi paylaştık. Ayrıca personel rejimini düzenleyen yasa teklifinin 7. maddesi ve ek geçici 1. maddesiyle ilgili kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Kamu kurumu olmaktan çıkarılan ve özel hukuk hükümlerine tabi bir şirkete dönüşen MKE AŞ'nin imzalayacağı sözleşmelere kanun yoluyla bir üst sınır getirilmesi, çalışmalarımız için hayati önem taşıyan toplu sözleşme hakkına da müdahaledir. Söz konusu kanun değişikliği yürürlüğe girdiği tarihten itibaren MKE'de bir tane bile kamu emekçisi kalmayacaktır. Yılların tecrübesi ve emeğiyle kazanılan haklar yok edilecektir. Keyfi dayatmaya, milli güvenliğimizin şirketleştirilmesine, kamu görevlisinin emeğinin ve hakkının yok edilmesine izin verilemez. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu teklifin anayasaya da aykırı olduğunu unutmayalım. Gelin yol yakınken bu yanlıştan dönün. Haykıran milyonlarca yurttaşın sesine kulak verin. Ne diyorlar onlar? Özelleştirmeye hayır, MKE halkındır, satılamaz diyorlar. Duyun bunları, kulağınızın üstüne yatmayın. Ülkemizin güvenliğine, yarınlarına, ulusal ve stratejik kurumlara, emekçilerimize sahip çıkın. Elinizi vicdanınıza götürün. Nasıl ki Irak'ın işgali sırasında 1 Mart'ta bu yüce mecliste tezkereye geçit vermeyerek tarih yazdıysak, makine kimya endüstrisi için de aynı şanlı tavrı gösterelim. Hepinize saygı ve sevgiyle teşekkür ediyorum. Sağ olun.